Bugünkü videoda biraz daha işi teknikleştireceğiz ve M C P serverlar kullanarak bu yazılımı çok daha hızlı yapacağız, çok daha akışkan yapacağız ve yine bir tasarımı yazılım sürecine nasıl hızlı bir şekilde geçirebileceğimizi aktaracağız. Antigravity'nin bu yazılımı tamamladıktan sonra da bir de bunu başka bir araçla test edeceğiz ve neyi ne kadar doğru yapmışız, neyi ne kadar eksik yapmış ve bu eksiklikleri gidermesi için neler gerekli, bununla ilgili de başka bir araç kullanacağız. Bugün aslında Figma'nın M C P server'ını kullanacağız. Google'ın Antigravity aracını kullanacağız. Bir de TestSprite aracını kullanacağız. Figma'dan M C P Server'la tasarımı çekeceğiz. Antigravity'ye diyeceğiz ki bu gördüğün tasarımın yazılımını yap diyeceğiz. Yazılımını tamamladıktan sonra tabii ki biz ekranlar üzerinden, browser üzerinden test edeceğiz ve bu browser üzerinden yapılan testten sonra da bu kod ne kadar doğru, ne kadar sağlıklı ve ne kadar normlara uyuyor, bununla ilgili de TestSprite'dan destek alacağız ve TestSprite'ın M C P server'ına bağlanarak bu yaptığımız yazılımı, bu frontend dokümanını içindeki kodların ne kadar doğru olduğunun test etmesini sağlayacağız. Şimdi hızlıca isterseniz M C P'den bahsedeyim. Aslında açılımı Model Context Protocol. Bu şöyle basitçe ele alınabilir aslında. Bilgisayarınıza bağladığınız bir U S B üzerinden bağladığınız bir cihaz diyebiliriz. Mesela yazıcıyı U S B'den bağladığınızda hızlı bir şekilde çıktı alabiliyorsunuz. Ya da bir harici diski U S B'den bağladığınızda direkt olarak siz bir komut verdiğinizde o, o ilgili U S B'den bağlanıp dokümanı, bilgileri ulaşıyor ya da yazıcıdan kağıdın çıktısını alabiliyor. Bunun gibi diyebiliriz. E, Figma'nın M C P'sini kullanacağız ve Antigravity'ye diyeceğiz ki Figma'daki şu tasarımı git, bul, gör, incele, detaylarıyla bir şekilde bunun frontend yazılımını, kodlamasını yap diyeceğiz. Sonra da kodlaması tamamladıktan sonra TestSprite'ın M C P server'ına bağlanacağız ve diyeceğiz ki gel bu Antigravity'nin yapmış olduğu frontend yazılımı ya da backend de olabilir, yazılımın incelemesini yap ve bana çıktısını ver, bunun sonucunu ver, nerede hatalar var, bununla ilgili detayların hepsini bana göster diyeceğiz. İsterseniz M C P serverları Antigravity'yi nasıl bağlayacağımızla ilgili hemen bilgiler ve bağlantılara aktarayım.